Tekrardan merhaba. Aradan bir saniye bile geçmeden hemen bu videoyu kapatıp başladım buna. Çünkü öbürünü şey yani 10 saniyede falan öbürünle birlikte atacağım bu videoları. Şimdi bu videoda ise annemin bana veya bebeklerime ördüğü nasıl desem hayvanım olur değişik şeyleri göstereceğim. Şimdi hepsini toparlayıp geliyorum. Tekrardan geldim. Arkadaşlar Barbie'min ördüğü kıyafetleri Barbie'min çantasında ne var videosunda göstereceğim. Evet, şimdi bu zamana kadar bana ördüklerini gösteriyorum. Böyle bir tane kız. Bacaklarının aralarında tel olduğu için şöyle bükülüp oturabiliyor canım benim. Adını da ne koymuştum? Hande'ydi sanki adı, evet. Öyle iki tane çitili ama kafası şurası yarık gibi <laughs> duruyor maalesef. Evet, böyle tatlı bir kız. Ağzı da yamuk ama yapacak bir şey yok. Annem ilk defa yapmış. Böyle bir şey. Sonra bir tane böyle mini buzağı. Böyle çok tatlı minicik. <laughs> Ne? Bu bebekten kuzenime de örmüştü hatta. Bu buzağı sadece bana ördü, bir de Didem teyzeme örmüştü. Sonra bir tane böyle tavşancık, tavşancık, tavşancık da. Bundan 4 tane ördü. Bir tane Didem teyzeme, bir tane kuzenime, bir tane öbür kuzenime, bir tane de bana örmüştü. Bir tane de kocaman buzacık. Bu ikinci örüşü ama bu da benim değil. Hayır, bu benimki, benimki, bu benimki, benimki. Annemi kandırmıştım. Bunu kuzenime örmüştü aslında ama kuzenime verdirtmedim. Bende kaldı artık. Böyle minicik buzağı. Yavrusu da gelsin yanına. Yavrusu kafasına bindi. Yavrusu. Arkadaşlar işte bu videonun yorumlarını açacağım. Bu videonun yorumlarını eğer yaşı hala büyük olup ama hala Barbie bebeklerle veya böyle peluş oyuncaklarla oynamayı sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu daha kısa bir video oldu. Bakın böyle şeyler bile var. Anne. Ama yan yana getiremiyorum bile, bakar mısın? Ben daha orta boylu ama o benim değil. Şimdi hep beraber gelin kızçelerim veda edelim. Ya ben video çekmeye başlayınca niye süpürge yapıyorum be komşucuğum ya. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir tane daha çekeceğim şimdi hemen. Kaçırmayın.